Yollarda kaybolmuş bir gençliğim var ya. Alacaklıyım yıllardan. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yakıyorum cennette.
Acılarının amına koyayım.
Ne oluyor lan? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda kaybolmuş bir gençliğim var ya. Alacaklıyım yıllardan.
Kemer ucuyla amına.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Ananı kulağım gitti.
Sağ sürttü amına koyayım.
Kulağım gitti harbi lan.
Vurduk bir yere.
Yok yok, o aşağı geliyor taşlar.
Aşağı sürttü ya.
Alttaki korumayı sürtüyor.
Bunlar Everest'e mi çıktı amına koyayım?
Harbi.
<laughs> Oğlum bizim yer kesin daha güzeldir. Ben sana söyleyeyim, bayağı güzeldir.
Harbi bu arada ya, orası güzel.
Ne oluyor lan? Kim arıyor? Alo? Oğlum siz neredesiniz lan? Gidiyoruz gidiyoruz yoksunuz. 30'da gidiyorum abi. Abi yok, araba şey altı daha alçak olduğu için sürter hızlı gidersem sıkıntı olur. Ha tamam hadi bay.
Ay aşağısı gözüküyor. Çok korkunçtu.
Laura daha iyiydi amına.
Kesinlikle bizim yer daha iyiydi bu arada.
Üstünde sürsene Emre.
Durmaz ki amına koyayım. Arabaya mı diyor.
Buyurun.
Hasan selam verin oğlum.
Az önce bizim
Ya bunda hiç ses duyulmuyor ki.
Duyulmuyor mu?
Duyuluyor duyuluyor.
Değişti mi?
Kanka İsmail öyle dedi.
Ha değişti mi? Tamam. O zaman bu benim artık yeni kameram.
Araba geçsin biraz daha.
Emre! Sende action kamerası vardı da.
He?
Aksiyon kamerası vardı. Oğlum bunda ses duymuyor muhabbeti vardı hani.
Yok tamam, o kendi kabından dolayıydı. Ben kabı değiştirdim.
Ha.
Şu an duyuluyor baya.
Merhaba arkadaşlar, ben Hasan.
Götüm üşüyor.
Ha?
Nasıl ya?
Oğlum fındık bahçeleri var ya la burada.
Miden nasıl halde kardeşim?
Demiyor oğlum bunlar kusacak düşman. Barış nerede amına koyayım diyor. Dur dur diyor. Cennetten çiçek açtı bir de bu. Gaza geldi ondan sonra.
Ya cennetten çiçek açtı adam olduğu yerde böyle böyle duruyor ama.
Telefon full çekiyor amına koyayım. Türk Telekom ne yaptı?
Arkadaşlar Allah'ın unuttuğu yerdeyiz şu an.
Ayı var. Kardeşim çok çekme. <laughs> YouTube'da yayınlanacak.
Erdal Çeltikçi bu videoyu izliyorsan oğlun kötü yollarda.
Telif atacak şimdi amına.
<laughs>
Bu ne abi ya? Arabanın pisliğine bak ya.
Ben uyuyorum, iyi geceler.
İsmail onu durdur istersen.
Ver abi. Kaç ne?
32 dakika oldu.
33 dakika.
Kanka şimdi yeni kayıt başlattık onu Hasan'a. Hasan bizim abi alıyor.
Ben daha iyi.
Ona ne uğradın? Ne oluyor lan?
Niye oldu? Burnum yandı amına.
Bak şimdi dur. Bak sensin sen bu iş için yapıyorsun.
Evet, bir beyefendi bir lady'mize sigarasını yaktı.
Ne lan?
Güzel.
Sen de kamerayla ben ölüyorduk oğlum.
Lan şunu anlatsana.
Yok lan oraya gelmedi. İso.
He?
Ölme kısmına gelince kanka Adil'e o anı bir hatırlat.
<laughs>
Tamam mı? Soluna geçtik. Şu an araba geliyor. Vallahi ya amına iyi şoför.
Bak abi olay yani şu.
Hasan capçup kesin korona, ona yaklaşma.
Kanka buradan gidiyoruz.
Capçı abi benim adam capçı da
Tam şuradan mavi polo döndü.
Oğlum dur yanıyorum amına koyayım ya. Az dur yapma vallahi çok acıyor.
Leş gibi sigara koktu abi.
Hadi be amına.
Sigara
Diyene bak sanki içmiyor.
Çık lan ben Alper'le yiyorum.
içmeyin bırakın kardeşim.
Bıraktı mı lan, ne oldu?
Harbi ya.
Kullanmıyorum. İsraflı.
Sen mi içmiyorsun amına koyayım?
Ana arkada kola vardı lan, şimdi hatırladım.
Tamam.
Falan attı kaçtı amına koyayım yerdeydi.
<laughs> Siktir.
Hayır ileride hadi bir yerde kamera
Alıyorsunuz mu lan?
Şunu çek lan.
çekelim ya.
Alıyorsunuz mu?
Ver lan diyeyim lan.
Al.
Midem yüz.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Dönüşte hiçbir şekilde sallamamam lazım bunları yedikten sonra.
<laughs> Kardeşim ne haber?
İyi kardeşim.
Kardeşim sen buranın vekili misin? Niye böyle duruyorsun?
Ben ışınlanıyorum direkt buraya.
Oo, iyi günler kardeşim.
Kanka dönüşte 19 Mayıs'ta ince de oradan gideceğiz.
Hasan bir de Adil bir de osurdu içeri ya.
Abi bir şey diyeyim mi? Dönüşe kesinlikle mazot almamız lazım he.
Alacağız 19 Mayıs'ta ince alacağız oğlum.
Tamamdır.
Lan Hasan.
Ben ona güvenerek almadım aşağıdan da.
Ben de almadım ama gider dedim ya
Dedi lan.
Keşke alsaydık.
fazla harcadım. Ay bana amına koyayım bir şey yok.
Oğlum hadi ileride düz bir yer var mı ki acaba?
Var var. Afiyet olsun kardeşim.
Eyvallah canım.
Biraz da kendimi çekeyim ya şöyle. Evet. Evet. Oo. Aşağı gidiyorum.
Gel beraber aşağı kaçalım ya bu.
Dur oğlum, ne koşması?
Yürü lan sikerler yürü bir şey olmaz.
Ölürsün burada. Koş lan. Aşkım. Allah'ım sana geliyorum.
Ananı sikim döndön amına koyayım. Ayı mayı çıkar sikerler belamızı.
He.
Lan pezevenklere bak kekolara bak.
Ne yapıyorsunuz lan? Ananı avradın. Evet. Kardeşim bu ne hal, bu ne hal?
Alaaddin. Alaaddin çıkmasa gerek yok abi.
Ben de şöyle çıkayım abi.
Dur benim midem ölüyor amına koyayım.
Ulan bize gerek bekle.
Acı çekiyorum ben.
Hadi çık.
Çıkartalım maskeyi.
Maskeyi takanın anasını sikeyim. Çıkar şunu ya.
Ne diyorsun ya?
Sana demiyorum.
Tamam
<laughs>
Ölüyorum ben.
Lan çömel lan.
Oğlum kim sıçıyor lan?
Geri zekalı inandığı şeye bak amına koyayım.
Ben osuracağım kanka.
Lan neyi çıkıyor amına koyayım?
Gözüküyor mu lan?
Çocuk orospu çocuğu.
Evet
<laughs>
<laughs> Yok şimdi bir de selfie de çekineceğiz.
güzel. Elimi tutuyor.
Sen ne bileyim tutuyorsun? Telefon mu sıcak?
Yok soyun.
Sıçar pozisyonuna geçtim tam şu an.
<laughs> Şimdi beyler bir de şuna da selfie çekinek.
Bana sikeyim. İsmail'in o klasik selfie.
Ya bak.
Tabi.
Şampiyonlar Ligi.
Benim
Ananı avradın, evet.
İnşallah. <laughs>
İşin ciddiyetinin farkında mısın?
Oğlum Eylül'de Şampiyonlar Ligi.
Lan gizli geldi aklıma Hasan amına koyayım.
Dur lan ben şöyle yapalım, tamam.
Abi kafama soktum.
Evet.
Fena sıçıyor yalnız ya. Burada bir tane var.
<laughs> Tamam çektim beyler.
Hasan bile sıçmadı böyle. Şimdi nasıl gel?
Sen ne kadar yavaş geliyorsun lan? Yoldan dolayı mı?
Abi araba he?
Yoldan dolayı mı?
Aynen yolda çok taş var. Birkaç kez vurdu altını ya.
Benimki de bu da amına koyayım.
Kardeşim çek şunu. Elledim ama videoya neyse porno neyse.
Lan çöpleri yere atmayın.
Ver lan sana GoPro'yu şimdi. Biraz da bizim arabaya çeksin.
Lan Furkan Allah'ın
Tamam abi 5 dakika size durur.
Senin mi lan?
Lan tekme lan bunun elinde bir şey tamam.
<laughs>
Baki Allah'ın yere attın çöpü.